Arkadaşlar, video kendi kendine kapanıyor. O yüzden sizden çok özür diliyorum. Şöyle silelim. Şimdi ben hemen geliyorum. İşte sizin için böyle bir tane kalp. Yo, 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 yo. Kapatalım. Böyle. Hadi şimdi sizlerle like tutacağım. Ama video çok uzun sürdü mü? Hayır. Sizlerle bakın burada ne var? Kalemle çizdim. İşte burada böyle oldu. Şöyle göstereyim hemen. Böyle bunları gördüğünüz gibi. Böyleler. Ama biz bunun açtığım videosu da vardı. Onu like attınızdır. Böyle şöyle değdirerek kapatmıştım. Onu öyle yapmayacağım ama. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çöp oldu. Böyle hepsi çöp. Hadi bunları çöpe atalım. Hop işte çöpe atıp geldim. Ay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.